Bir tek bana güvendi. Ben de ona yalanın büyüğünü söylüyorum.
Onun iyiliği için bütün bunlar biliyorsun anne.
Peki bunca yalana rağmen koruyabildik mi onu? Bugün anne dedi bana. Annem gibisin dedi. Anne çocuğuna yalan söyler mi?
Annem. Sana söz. Bu iş bitsin. Meryem'in başına gelenlerin sorumlusu kimse bulalım. Alacağız Meryem'i, her şeyi teker teker anlatacağız. Tamam mı?
Güvenebilecek mi bana? Ben onu kendi kızım gibi sevdim. Nasıl bakacağım yüzüne?
Anne o öyle bir kız değil biliyorsun. Eğer bizden dinlerse anlayacaktır. Söz, tamam. Of, meleğim benim.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum be. Tam küsecek zamanı buldum be oğlum. Hadi be. Ah, geldin mi?
Ablacığım. Bu saatte ne ısrar ettin? Kapatmıştık. Sen mağdur olma diye açtım tekrar kepenki falan.
Hayra girdin, fena mı oldu?
Bunun üstü yok bende.
Elli ver yeter.
Allah bereket versin.
Nereye? Öyle kırk iki lira elli kuruşa bahşiş mi olur? Bu paranın hakkını vereceksin.
Efendim?
Abicim benim. Mahallenin sucusuyum. Hatırladın mı bilmem.
Ne oldu kardeşim? Niye arıyorsun bu saatte? Annemin borcu mu var?
Annen su istemiş. Ben geldim. Çaldım çaldım açmayınca.
Ne diyorsun sen? Ne anlatıyorsun ya?
Kapı tarafındaki pencereden gördüm. Yerde öylece yatıyordu. Merkezde sizin numaranız da kayıtlıydı.
Tamam geliyorum tamam. Tamam.
Tamam, hadi sen şimdi git, hadi.
Senin oğlan savcıydı bak. Başın belaya girmesin.
Oğlum seninle uğraşacak zaman mı var benim oğlumun? Hadi sucu, hadi, hadi, hadi.
Şimdi.
Öyle mi diyorsun?
Öyle öyle. Çocuksun ama seviyorsan git konuş bence. Sana bir şey
Anne.
Aa,
Anne. Anne.
nereye gittin beni bırakıp oğlum?
İyi misin?
Oğlum.
İyi misin?
Ah,
İyi misin? Tamam geldim geldim ben, aç gözünü gel.
ay, Oktay geldi mi?
Geldim geldim.
Aa, aa, ah, dur, dur, oradan dur.
Toparlan gel şöyle. Kalk.
Ama ay, ay, çok, çok kötüyüm.
Gel. Gel gel.
Ay çok fena.
Tamam hadi gel hastaneye.
Ay yok yok ben gittim. Gittim ben. Dün gene benim böyle bir başım döndü, böyle bir gözüm karardı. Doktor üzüntüden dedi gittim. Sen geldin ya oğlum, ben iyiyim şimdi artık. Ben ya.
Tamam.
Nereye nereye gittim?
Ya su getireceğim tamam. Sakin ol. Buradayım, gitmiyorum bir yere.
Tamam. Yani iyi ki kafamı bir yere çarpmadım. Yoksa sen geldiğinde benim ölümü bulurdun. Ya.
Anne sana hiçbir şey olmaz. Ben gidiyorum ya.
Oğlum nereye? Oktay nereye? Dur, dur gitme.
Ya ne yapıyorsun sen, beni kandırıyor musun?
Ay tövbe tövbe.
Ya sucu aradı beni, eve giremedim diyor. Baksana damacanaları bırakmış gitmiş, ne yapıyorsun?
Oğlum bütün gün seni aradım, ulaşamadım. Yalnızlıktan bakkalın çırağını arıyorum, sucuyu arıyorum. Yani onlarla bir şey yap. Seda olsun diye.
Üf, anne tamam. Anne ya.
Oğlum gitme! Dur gitme oğlum, gitme ne olur.
Ya anneciğim bir dur tamam.
Ay oğlum dur! Savaşla ilgili bir şey öğrendim. Hani Meryem'in yanında bir kadın var ya, patronu. Gülümser.
Ee?
Savaş'ın yanındaki oğlanın annesi o.
Emin misin?
Vallahi billahi. Affettin mi beni? Canım oğlum benim. Sen beni ara sıra yokla, ben sana daha ne haberler veririm, neler öğrenirim. Ben de iştah bitmedi. Canım oğlum. Oh canım oğlum, aslan oğlum benim.
Sıcak simit.
Nasıl bir ilişkimiz olduğunu düşünüyorsun acaba?
Şeffaf.
Ben senin böyle sabahın bir köründe habersiz kapıma dayanıp simit getirebileceğin birisi değilim.
Ama bunları bir nevi can simidi gibi de düşünebilirsin sembolik olarak.
Çok acayip bir şey öğrendim. Bu Gülümser kim?
Ne alaka?
Ben söyleyeyim. Meryem'le Savaş'ı sonsuza kadar ayıracak kişi.
Savaş'ın bunu yaptığına hala inanamıyorum. Yani sen ajan gibi git kadına dükkanı aç, bir de kızı da yanına sok.
Yani sen inanamıyorsan Meryem'i düşün. Büyük şok.
Peki sen nasıl öğrendin?
Hastanede yanında. Cenazede yanında. Duada bilmem ne de yanında. Büyük yıkım.
Sen diyorum. Nereden?
Yani duydum. Ama cevap vermiyorsan bil ki istemiyorum yani. Anla bunu. Benim de çayım bitti. Sabah sabah zaten sallama çay içiriyorsun. Bir de sonra evde kaldım. Öğren bunları azıcık. Kadın dediğin erkeği evde tutmasını bilecek.
Erkek dediğin de laubali olmayacak. Meryem seni o yüzden kapının önüne koydu herhalde. Başkalarını ayartma derdine düştü.
Düzgün konuş.
Psikopat psikopat bakma bana. Lafını bil. Gerçekleri yüzüne vururlar. Çayını da kalk kendin koy.
Bu güçlü teki nerede mi o evde kalıyor?
Güçlü de savaşta.
Savaş da.
Savaş evi terk etti. Köşkte kalmadığında orada kalır.
O zaman hepsini aynı mekana toplayıp Meryem'e şok edici gerçeği göstermek için çok uğraşmayacağız. Yani pardon, bunlar hep aceleden işte. Sen hallediver bir zahmet. Ertan, şimdi sana bir adres vereceğim. Oraya git, benden haber bekle.
Geldim savcım. Peki. Bekliyorum.
Önemli bir şey değilse söyle.
Önemli. Telefonda konuşulacak bir şey değil. Evde misin?
Evdeyim.
Tamam, geliyorum.
Hala evdeler mi?
Bir saniye savcım.
Evet savcım, buradalar.
Kimseye görünmeden orada bekle. Bir kadın gelecek. Üçü bir araya gelince bana haber ver.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.